Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Efendim nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar biliyorsunuz ki geçen gün sizlerle beraber yeni gelen koleksiyonun sadece Vandal'ını aldık. Açıkçası şöyle birkaç günlük deneyimimi söyleyecek olursam gayet güzel. Fakat prolar için bence bu güzel bir silah. Açıkçası ben kendimi çok büyük bir Elo'da görmüyorum. Elo'da görmüyorum. Çok mükemmel bir oyuncu değilim. Isınmadan oynayınca bazen güzel oynuyorum ama ısınınca da oynayamıyorum. Öyle de bir durum var. Her neyse, bıçağını çok beğenmedim. Takipçilerimin bir kısmı da beğenmemiş zaten. Ki topluluğa bakacak olursak Türk halkının birçoğu sadece Vandal'ı beğenmiş. Her neyse. Bugün sizlerle beraber gece pazarına gidiyoruz. Ve gece pazarının bu zamana kadarki bence en güzel arka teması olabilir. Los Angeles'tan bir alıntı var. Çünkü gelecek güncellemede tam on dokuz gün sonra arkadaşlar yeni haritamız geliyor ve yeni haritamız Los Angeles'ta olacak. Çok heyecanlıyım. Artı olarak biliyorsunuz Battle Pass'i de daha dokuza geldiğimde falan aldım. Unutmuşum almayı. Koleksiyon artık alalım. Her ay alıyoruz zaten her Battle Pass'te. Bir de şuraya yeni bir özellik gelmiş. Biliyorsunuz ki kariyer şuradaydı. E-spor merkezi ile Premier'i de buraya eklemişler. Premier şurada kenardaydı aslında. Oraya eklemişler. Her neyse girelim bakalım. Yine başlıyoruz adettendir. Soldan başlıyoruz. Sarı ya da yeşil. Renk körüyüm bilmiyorum. Ee, o bende yok şu anda fark ettiyseniz. Bir tane Viren Spectre gelmiş. yedi yüz yirmi yedi alınabilir ama alırsam küfür de yiyebilirim gibi sanki. En sağdan bakalım. Bir, ooo, Oni Ares gelmiş. bin dört yüz üç alınabilir ama oynadım. Çok da bir wow'lık bir şey yoktu. Açıkçası benim Anomali Ares'im ilk günden beri var neredeyse. Sıkılmadım mı? Evet, çok sıkıldım. Ama Ares oynamıyorum ne de olsa. Spectre bile oynamıyorum. Let's go. Uuu, Searpunk Guardian. bin altmış beşe gelmiş arkadaşlar ve Allah var, yalan yok. Kaç gündür Guardian alayım diyorum. Çünkü Guardian'ım Fatih var ilk günden beri neredeyse. İnanır mısınız? Hiç Guardian almak istemiyorum. O kadar nefret ettirdi. Belki size şu an elinizde olmadığı için kimisinin yoktur, kimisinin vardır bilemem de. Size güzel geliyor olabilir, bekleyenler de vardır ama eminim kullanan insanlar bana hak verecek. Cidden oynatmıyor arkadaşlar. Psikolojik olduğunu düşünüyorum tabii ki de ama sıkılıyorsunuz. Bunu bir düşüneceğim. Bu da güzel olsun. Evet. Nebula Şerif çok zaten <laughs> güzel beklersek olmaz. Ve takımın nasıl? Phantom.
Evet, Galeri Marshall. Zaten galeri ve Nebula gelmeyen varsa, galeri gelmeyen varsa zaten çok iyi bir pazara sahiptir diyebilirim. Şu anda benim wow dediğim açıkçası, yani wow demeyeyim de şu üçü hoşuma gitti. Diğerleri zaten çok kötü. Her neyse. Seerpunk Guardian'ı düşünüyorum arkadaşlar. Ama pişman da olabilirim çünkü Marshall'da Guardian, pardon, Marshall'da şey almıştım ben. Nerede o? Ee, Seerpunk almıştım. Çok da wow değilim yani. Bu Marshall'dan çok memnunum. O şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Siz nasıl buldunuz gece pazarımı ve sizin pazarınız nasıl? Bunları yorumlar kısmında konuşuruz. Allah'a emanet. Bay bay.